Sanayi tarafına bakacağız. Büyüme verilerini değerlendireceğiz. Konuğumuzla birlikte Ankara Sanayi Odası Başkanı Nurettin Özdebir bizlerle birlikte. Sayın Özdebir, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Hande Hanım.
Çok teşekkür ederiz efendim. Sabah saatlerinde e, Türkiye ekonomisi büyüme verisini takip ettik. Üçüncü çeyrek e, bu noktada baktığımızda yüzde altı nokta yedi. E, burada bir e, beklentinin üzerinde gelen bir veri var. Tabii biz bunu aslında sanayi verilerinden de takip etmiştik. Yani öncü veriler bize bunu e, sinyalini vermişti, öyle söyleyelim, ama siz nasıl karşıladınız bu veriyi?
Ee, şahsen benim beklentilerim doğrultusunda geldi. yüzde beşin üzerinde bir büyümenin gelebileceğini ben tahmin ediyordum. Çünkü uzun zamandır e, sanayide e, sanayi iyi koşuyor. Sanayide işler iyi, üretim tam gaz devam ediyor. E, yüzde sekizlik bir büyümeyi biliyorsunuz e, sanayide yaşamıştık. E, bununla beraber büyümenin böyle e, yüksek bir büyümenin gelebileceğini tahmin ediyorduk. E, ikinci çeyrekte üçüncü çeyreğe geçildiği zaman on beş nokta sekizlik bir artış, bir yıl öncesine göre de altı nokta yedilik bir artış görüyoruz. Bu sevindirici. Bunun detaylarına girmek lazım aslında baktığımız zaman. Sanayi yüzde sekiz büyümüştü, İnşaat altı nokta dört, tarım altı nokta iki, hizmet sektörü ki bu pandemiden en çok mağdur olan grup, orada sıfır nokta sekizlik bir katkı geliyoruz. Ama e, önemli olan e, yatırımlarda yüzde yirmi iki buçukluk bir artış var ve makine teçhizat yatırımlarında ise sanayinin koştuğunu gösteren önemli bir gösterge ve bu koşunun devam edeceğine dair önemli bir gösterge. yirmi üç, yirmi üç buçukluk bir artış var. Bu çok güzel bir artış. Çok uzun zamandır biz yatırımlarda böyle bir artış görmüyorduk. Bu e, ekonominin pandemi sonrası için kendisini hazırladığını ve e, ötelenmiş taleplerle beraber e, iyi gittiğini görüyoruz. Neye rağmen? İthalatı, e, ihracatımızdaki yirmi iki nokta dörtlük daralmaya rağmen, yani iç piyasada canlılık hala devam ediyor ve e, tüketimde de e, bir şey var. Tüketimde olumlu yönde bir katkısı var. Bunun bu şekilde devam edeceğini tahmin ediyoruz. E, ihracatımızda da yüzde on beş nokta sekizlik bir art, ithalatımızda da yüzde on beş nokta sekizlik bir artış olmasına rağmen e, biz e, üçüncü çeyrekte altı nokta yedilik bir artışı yakalamış durumdayız. Bu sevindirici bir haber ve e, diğer bakımdan da kamunun katkısının çok sınırlı olması bunun kaliteli bir büyüme olduğunu da bize gösteriyor. Daha önceki dönemlerde e, kamunun katkısı, kamu harcamalarının katkısı önemli bir ağırlık teşkil ediyordu. Bu dönemde bu bir de e, Bir civarında bir şeyle sınırlanmış durumda. Kaliteli bir büyümeye patikasında olduğumuzu gösteriyor bize.
Peki efendim, şimdi ihracat kısmını aslında biraz daha açmak isterim. Siz de söylediniz, bir evet pandemi süreciyle e, ilişkilendirdiğimiz zaman bir daralma var. Ama bundan sonraki süreçte e, özel sektörün çalışmaları da çok önemli. Bir yandan gelen desteklerle birlikte beklentimiz nedir? Dördüncü çeyrekte e, nasıl bir gidişat görüyorsunuz, öngörünüz ne?
Dördüncü çeyrekte e, baz etkisinin de gerek e, iki bin on dokuzun son çeyreğinin gerekse e, geçtiğimiz üçüncü çeyreğin baz etkisinin de devreye girmesiyle beraber bu kadar büyük bir e, büyümeyi yakalayamayacağımızı tahmin ediyorum. Ama pozitif yönde bir e, şey e, beklentim var bu doğrultuda. E, ihracat ayağına geldiğimiz zaman, e, dış ticarete geldiğimiz zaman diyelim daha doğrusu, e, biliyorsunuz pandeminin etkisi Avrupa'da bizim ihracatımızın yüzde ellisini yaptığımız Avrupa'da da e, şey yap, e, etki etmeye başladı. Orada da ciddi anlamda firmalarda kapanmalar var, ekonomilerde yavaşlamalar var. Diğer taraftan Merkez Bankası'nın sıkı para politikasıyla birlikte e, kredi daralmaları e, devreye girmeye başlayacak. Bunların da etkilerini e, dördüncü çeyrekte şey yapacağız. Ama dördüncü çeyreğin ilk e, iki ayı güzel geçti. Yani bunlar e, olumlu bir şey. E, maalesef Aralık ayında biraz daha sıkıntılı bir e, süreç pandemi nedeniyle yaşayacağımızı tahmin ediyorum. Ama e, yıl sonu itibariyle e, pozitif bir e, büyümeyi, bir civarında bir büyümeyi garantileyeceğimizi tahmin ediyorum efendim.
Peki konuklarımızla konuşuyoruz. Aslında büyümeyi konuşurken bir yandan da e, burada bir dikkat çeken durum var. Yatırımların bu süreçte devam ettiği e, konusunda, yani özel sektör yatırım yapmaya devam etmiş. Burada bir fırsat mı yakalandı sizce? E, ne gibi bir durum var? Bundan sonraki süreçte de devam edecek midir pandemi sonrasında da?
Ben e, bu kadar hızlı olmasa da devam edeceğinin, bir normalleşmeyle beraber dev, devam edeceğini tahmin ediyorum. E, birinci çeyrekteki e, ekonominin durdurulması ile talepler ötelenmişti. Bu ötelenen taleplerle beraber ekonominin e, finansal olarak da çok iyi desteklenmesiyle altı yüz küsür milyar liranın üzerinde bir kredi genişlemesi bu süreç içerisinde yaşadık. Bunun tabii etkilerini de e, piyasada görüyoruz. Bu e, etkilerle birlikte artan talebi karşılamak için e, firmalar yatırımlarına devam ettiler. Ama ümit ediyorum ki Bu aşının devreye girmesiyle beraber özellikle iki bin yirmi birin ikinci çeyreğinden itibaren Avrupa'nın da Avrupa'da da işlerin yola gire, yoluna gireceğini ve bizim bu pazarlara olan e, ihracatımızın da e, artarak devam edeceğini tahmin ediyorum.
Peki sektörel anlamda da sormak isterim. Ee, hangi sektörler ön plana çıkıyor e, bu noktada? Bundan sonraki süreçte de e, hangi alanların payı artacaktır? E, çünkü yeni alışkanlıklar var, yeni stratejiler var ama siz neler belirlediniz?
Tabii bilişim sektörü bu anlamda öne açık sektörlerimizden bir tanesi. E, ertelenmiş taleplerden dolayı mobilya sektöründe ciddi bir şey var, e, hareketlilik vardı ama e, diğer taraftan onların girdileriyle ilgili sıkıntıları var. Yani yüzde otuz daha fazla e, ahşap ürünleri arz edilmesine rağmen ham madde, yarı mamul olarak, aramalı olarak e, burada malzeme bulmakla ilgili sıkıntılar vardı. Ondan dolayı öyle bir sıkıntı yaşıyorlar. Ama bütün sektörler e, gayet güzel koşuyor. Konfeksiyonda sıkıntı var. E, o da insanların alışverişe fazla çıkmamaları, e, A V M'lere gitmemelerinden dolayı konfeksiyon sektöründe bir sıkıntı var. E, ilaç sektöründe e, enteresandır. Pandemi olmasına rağmen ilaç sektörüyle ilgili sıkıntılar var. Çünkü insanlar normal diğer hastalıkları için hastanelere gitmek istemiyorlar. İlaç yazılmadığı için bu anlamda o sektörde bir sıkıntı var. Ama imalat sanayinin diğer bütün dallarında e, üretim e, oldukça iyi devam ediyor efendim.
Peki Sayın Özdebir, son kısaca yanıtınızı alacağım ama istihdama yönelik bu noktada çalışmalar da var elbette. Destekleri de takip ediyoruz ama siz ne öngörürsünüz bu konuda?
E, bu özellikle makine teçhizat yatırımları açısından bakıldığı zaman e, bu istihdamın önümüzdeki dönemde de artacağını gösteriyor. Çünkü bu makine teçhizat yatırımları beraberinde de istihdamı getirecek, getirecektir. Bunlar devam edecek. İstihdamda e, pandemi olmasına rağmen e, iş gücüne katılım az olmasına rağmen şeylerde istihdam sayılarında artışları görüyoruz, gözlemliyoruz. Ve olumlu bir gelişme. Avrupa pazarlarının da normalleşmesiyle beraber e, önümüzdeki dönemde de bu istihdamdaki artışın olacağını tahmin ediyorum. Burada tabii istihdamı destekleyen, desteklenmesiyle ilgili ihtiyaçlar özellikle hizmet sektöründe devam ediyor. Ee, ümit ederim ki inşallah e, bir dahaki turizm sezonuna bu pandeminin etkileri iyice azalmış olur. Önemli bir e, istihdam e, merkezi olan turizm sektörünün de canlanmasıyla beraber işsizlikte e, ciddi bir e, mevzi kazanabileceğimize inanıyorum.
Evet. Peki Sayın Özdebir, çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgiler için efendim.
Ben teşekkür ederim Hande Hanım.
Sağ olun, teşekkürler. Ankara Sanayi Odası Başkanı Nurettin Özdebir bizlerle birlikteydi efendim. Değerlendir.